Bugüne kadar restore ettiğim en eski kantar. 1870 üretimi Fransa. Bize gelme sebebi oldukça ilginç. Reji idaresinde kullanıldığına dair bir damgamız var. İki hocamız da aynı fikirde. Çok eski bir üretim. Gövde perçinle birleştirme. Perçinle. Taşıma halkaları. Çok ağır bir kütle. Önde ve arkada taşıma halkaları var. Rodajla temizlendi. Platformun altındaki parçalar, makaslar hepsi tek tek temizlendi. Şu anda faal, çalışıyor. Hiçbir problemi yok. Bulunduğu yer Ayvalık. Akhisar ve Bergama bölgesindeki tütünler reji idaresinden Ayvalık üzerinden yurt dışına satılırmış. Bu da bizim tezimizi doğruluyor. Oldukça ilginç ve çok yaşlı bir parça. Bu yüzeydeki poroziteden zaten bunu anlıyoruz. Yüzeyde artık ciddi çöküntüler var, porozeler var. Gövdede, taşıyıcı karkasta, kolonlarda. Çok özel bir parça restore ettik. Bunun mutluluğu zaten bize yetiyor. Dilerim sizin olur, sağlıkla kalınız.